Temiz Fatih, kağıda aktar, çizim tüm şehirde dolaşsın. Yani güzel bir resim çizen çocuğunuz varsa böyle çöp kamyonunun arkasında onun çizdiği resim dolaşacak. Birinciye ipet, ikinciye bisiklet, üçüncüye skuter. Tüm katılımcılara boyama kitabıysa eğer bu e, muhtemelen ilkokul bir, bire kadar ya da ikiye kadar olanlar için. Yani anaokul için herhalde. Selamünaleyküm, iyi bayramlar. Aleykümselam, iyi bayramlar. Şimdi bakın, merhabalaşmayı yaymak önemlidir tabii ki. Selamünaleyküm, iyi bayramlar. Allah senden razı olsun dostum. Dur bakalım, sıkı dur. Tamam, bekle. Selamünaleyküm, iyi bayramlar. Arkadaşlar buradaki manzarayı çok beğeneceksiniz. Ben bu manzaraya aşığım aslında. Bence biraz daha yukarıda ağacı kesmek olmaz da. Ee, şöyle olabilir. Ağaç biraz törpülenebilir. Evet. Buradan görebilirsiniz arkadaşlar manzarayı. Sonunda geldik, yürüdük. Oo, bulutlar ne güzel bugün. Çok şey anlatıyorlar ya. Hani böyle ilk defa yazın sezonu açarsın da uzaktan denizi görürsün ya, öyle hissettiriyor. Karşıda adalar görünüyor. İşte ileride dağlar mağlar var. <laughs> Burada güzel iyi bir teyzemiz var. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs>
Doldurmuşuz suyu.
Ya ister misiniz bir şey?
İstanbul.
Arkadaşıma bakkalını açtırdım da. <laughs> İyi bayramlar.
İyi bayramlar efendim.
Bir isteğiniz varsa gidebilirim.
Sağ ol.
Sabah ekmekçi biri, ekmekçi değil de bir dilenci bir çocuk vardı. Gelip böyle iyi bayramlar deyip böyle harçlık almaya çalışan dün galiba. Böyle çok bağırdı burada ezan okunurken. Ezan okunurken iyi bayramlar, iyi bayramlar, hani harçlı yetişkin ya, kırk otuz beş yaşında falan. Ben hemen verdim harçlık. Verdikten sonra size gelip, ben verdikten sonra burada rahatsız edince rahatsız mı ediyor acaba sizi dedim. Ha.
Duymadık bile.
Ha, tamam. Bir kere vermişsiniz herhalde, ikinciye gelip teyze iyi bayramlar falan deyip böyle biraz yüzsüz, yüzsüzlük yapar gibi oldu. Ben de onu uyardım biraz. Hani dedim yani camdaysa sevimlik yaparsın, o zaten verir. Yokken çağırmak, bir de böyle ezan okunurken iyi bayramlar iyi bayramlar hoş değil dedim. Bir de benden almışsın. Sen dedim yani bir sıkıntı var sende ama es geçiyorum dedim yani. Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, ofisime geldim. Bu arada size bir şey göstereceğim. Burası sokağım. Burası o görünen deniz. Burası Samatya S S K. Burası Cerrahpaşa Hastanesi. Burası yokuş. Burası benim ofisim. Şöyle yapalım. Bakın burada bir gemi var arkadaşlar. Bu gemi ne gemisi? Yavuz. Evet. Sondaj. Hatırladınız mı? Evet, Yavuz. Normalde Yavuz'un direkleri falan var arkadaşlar. Yavuz'un ortada bir direği oluyor böyle. Bayağı bir yüksek görünebiliyor. Şu direk varmış gibi düşünün. Yavuz bu kadar yükseliyor yukarıya doğru. Alta doğru da o kadar sondaj yapıyor. Öyle bir şey var galiba. Daha fazla pardon. Evet, Yavuz burada. Samatya S S K, Cerrahpaşa, Yenikapı Miting Alanı, Avrasya Gösteri ve Sanat Merkezi. Buradan hep böyle insanlar gelip fotoğraf çekerler. Aynı benim gibi. Ama fotoğraftaki kalite o kadar e, gözle görüldüğü kadar olmadığı için aynı görüntüyü tabii ki alamıyorsunuz. Bu da köpeğim Gülo. Merhaba Gülo. Bu da yarım kalan boyam.